Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün mutfaktayız ve sizlerle birlikte çok güzel bardakta bir kek yapacağız. Şimdi gereken malzemeler, bir dakika, tabii ki kaşık almayı unuttum. Aa, gereken malzemeler üç türlü kaşık. Birisi şu şekilde çay kaşığı, diğeri böyle çok minik bir kaşık, diğeri de büyük yemek kaşığı. Yani bu üç farklı boyutta kaşığa ihtiyacınız var. Şekere ihtiyacınız var. Eee, tuza ihtiyacınız var. Kakaoya ihtiyacınız var. Süte, sıvı yağ, un, bir bardak ve bir tane ıı, böyle geniş ve evet geniş bir kaba ihtiyacınız var. De, geniş ve derin evet bir kaba ihtiyacınız var. Yanıma hemen şöyle bir şeker aldım çünkü bu yetmeyebilir. Şimdi ben buraya bir deftere tarif yazmayı olarak söyleyeyim. iki yemek kaşığı un ve iki yemek kaşığı şeker koyuyorsunuz. Sonra bir yemek kaşığı kakao koyuyorsunuz. Sonra da yarım çay ıı, kaşığı da kabartma tozu koyuyorsunuz. Sonra bu karışımı karıştırıyorsunuz. Sonra iki yemek kaşığı un ve yağ koyuyorsunuz ve dört yemek kaşığı da süt koyuyorsunuz. Şimdi hemen başlayalım o zaman. İlk, şunlar gözükmesin, tamam. İlk olarak bakalım iki yemek kaşığı un koyacağız. İlk olarak hemen unumuzu açıyoruz. Yemek kaşığı bu. Hemen iki yemek kaşığı un koydum. Tamam. Tamam, ben iki yemek kaşığına çok azıcık çok azıcık daha fazla koydum. Aa, sonra iki yemek kaşığı şeker arkadaşlar. Hemen şekerimi bir, iki, bu yetti. Okey. Bu yetmeyecek diye diğerine getirmiştim ama yetti. Hatta arttı. Bir yemek kaşığı <coughs> kakao. Kakaonuz yoksa Nesquik de katabilirsiniz. Çikolata kakao nasıl olsa. Tepeleme kaşık arkadaşlar. Um, ve yarım çay kaşığı kabartma tozu. Çay kaşığı şu. Ay bu değil. <laughs> Şu çay kaşığı. Bunu yarım, ay ben almayı unutmuşum kabartma tozunu. Yarım e, o e, çay kaşığı tuz arkadaşlar. Tuz yani. Kafam iyice gitti arkadaşlar. Kabartma tozuna ihtiyacınız olacak. Hemen şimdi alalım kabartma tozumuzu. Evet, burada.
Şöyle görebiliyorsunuz kabartma tozumuzu. Ee, bunun yarımı. Hmm. Bayağı az yani açıkçası. Yani şöyle hemen göz kararı koyacağım şu kadar. Çok koymayın. Yani niye çok koymayacaksınız onu da anlamadım. Yani kabarsın yani. Ben bence kabarması gerek. Ve şimdi bunu karıştırıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle güzelce şeker, un, kakao, kabartma tozu hepsi birbirine karışsın. İlk olarak bunu yapıyoruz. İlk toz malzemeleri kattık farkındaysanız. Ve şimdi bu toz malzemeler iyice birbirine girişince sıvı malzemeleri katacağız. Sıvı malzeme de sıvı yağ ve süt. Evet arkadaşlar, şu an toz malzemeler birbirine iyice karıştı. Çok güzel de kakaoya koktu. Şimdi arkadaşlar iki yemek kaşığı sıvı yağ koyacağız. Hemen sıvı yağımı alıp açacağım. Evet, iki yemek kaşığı koyacağım. Bir ve iki. Tamam arkadaşlar. Sıvı yağımı da koydum. Ve şimdi dört yemek kaşığı da süt koyacağım. Sütüm de burada. Bundan da dört yemek kaşığı. Bir, iki, üç, dört. Bunu şimdi iyice bir karıştıracağız. Şimdi bunu koyu bir ıı, kıvam alması lazım. Evet, şu an bakın koyulmaya başladı bile. Böyle slime gibi bir şey olacak. Evet. Bakın çok çabuk kıvamını aldı. Ben daha önceden bu tarifi denemiştim arkadaşlar. Bu tarifin içine bir kaşık, bir şöyle bir kaşık da Nutella koyuyorlar ya da işte çikolata. Hani bir kup çikolata da koyabilirsiniz. Ama şu an benim elimde ne çikolata ne de, ne de Nutella olduğu için ben koymayacağım. Geçen sefer ama koymuştum. Çok güzel oluyor böyle içinde bildiğiniz çikolata çıkıyor bir an. Sufle gibi oluyor o zaman. Zaten bu sufle. Şöyle bakın nasıl bir kıvam aldı, gördünüz mü o tüm sıvı ve toz ürünler. Bunu böyle karıştıracağız şimdi. Sonra bu karışımımızı yağlı, yağlanmış daha doğrusu bir e, Bardağa dökeceğiz arkadaşlar. Ve doksan saniye boyunca sekiz yüz watt mikrodalga fırınımızda bunu pişireceğiz. Evet, ben şu an kıvamımız olduğunu, kıvamımız, karışımımızın hadi diyelim olduğunu düşünüyorum. Şu şekilde. Bakın yapışmaması lazım. Şöyle yapıyorsunuz ve yapışmıyor. Görüyorsunuz ki ayrılıyor. Hemen şimdi bardağımı alıyorum ve çok azıcık yağlayacağım arkadaşlar sadece. Çok az bir yağ dökeceğim. Şöyle yağlayacağım. Bu arkadaşlar yapışmaması için. Sadece dibini yağlasanız yine olur. Tamam. Şu an yağladık. Ben geçen sefer hiç yağlamadan yapmıştım. Hiçbir şey olmuyor yani. Şimdi hemen bu kıvam, bu karışımı bunun içine dökmem lazım. Bu birazcık zor arkadaşlar. Çünkü bu karışım gördüğünüz üzere bayağı bir katı oluyor. Zaten böyle olması lazım. Hmm. O yüzden birazcık evet zor oluyor. Biraz başta kolay da sonra kalan işte böyle kalınca artık zor oluyor. Çünkü sıyırtmak istiyor. Güzelce şimdi kabına döküyorum. Karışımı yağlamak, bardağı yağlamak galiba önemli arkadaşlar. Çünkü görüyorsunuz ki bu kıvam bayağı bir yapışkan oldu. Böyle bir kıvam var bu kek karışımının. Zaten evet yağlasanız iyi olur. Ben geçen de yağlamadım ama aslında yapışmamıştı da. Ama belli olmaz arkadaşlar. Bazen yapışır, bazen yapışmaz. O yüzden en iyisi yağlamak. Şimdi bu kaşıkta kalanını da başka bir kaşık yardımıyla sıyıracağım. Çünkü bayağı kalıyor gördüğünüz üzere. Bayağı oldu arkadaşlar bu şu an ve bu da kabaracak. Sonuçta kabartma tozu falan da ekledik ya. Az da olsa eklemeseniz de olur. Karbonat tozunuz, kabartma tozu, karbonat tozunuz yoksa, kabartma tozunuz yoksa karbonat da ekleyebilirsiniz. Tamam arkadaşlar, şu an tüm kaşığımı falan her şeyi sıyırdım. Ee, hemen şu kenarları da biraz daha şöyle aşağı indirmeye çalışıyorum. Kalan karışımın yanına. Ay. Durun iki dakika.
Şu kaşıkta. Tamam arkadaşlar, şu an hazırız. Böyle oldu. Şimdi bunu ben mikrodalga fırınıma doksan saniye ayarlayıp sekiz yüz watt'a koyacağım ve hazır olunca tekrar görüşeceğiz ve tadım yapacağız. Bakalım nasıl olmuş. Arkadaşlar doksan dakika, bir dakika ve doksan saniye, bir dakika ve otuz saniye olduğu için ben şu an direkt iki dakikaya saldım. Bu arada şu an fark ettim ki tuz eklemedim. Ama tuzsuz da oluyor. Zaten ben pek tuz eklemek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü tuz ekleyince birazcık bir çok az da olsa, yani şunun yarısı, yani bu küçük kaşığın yarısı da olsa yine de bir böyle bir tuzluluk gelmiyor değil arkadaşlar. Geliyor. O yüzden ben eklemedim. Unuttum daha doğrusu. Siz de hiç eklemeseniz de olur ama isterseniz ekleyin. Şimdi bu olunca tekrar sizlerle birlikte buluşacağım ve üstüne muz koyacağım ve tekrardan geleceğim tadım yapmak için. Evet arkadaşlar, şu an kekimiz hazır. Bakın bu şekilde oldu. Bayağı kabardı. Şimdi bunun üstüne muz ekleyeceğim ve toz şeker varsa toz şeker ekleyeceğim. Şimdi geleceğim. Evet arkadaşlar, şu an sunumumuz bitti. Toz şeker ve muz ekledim üstüne. Şimdiye kadar da bu şekilde sunum yaptığım yoktu. Şimdi bunu bir çatal yardımıyla tadacağız. Altı hala büyük ihtimal sıcak. O yüzden sadece şu üstünden bir tadım yapacağım. Bakalım. Hmm, çok güzel. Dumanlar falan çıkıyor ve içi pişmiş. Hmm. Yumuşacık. Burada ilk defa bu kadar başarılı oluyor. Hmm. Mükemmel arkadaşlar. Kesinlikle deneyin bunu. Toz şeker de çok güzel bir tat vermiş. Gerçekten tadım. Bunu yapın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Eğer bu videoyu beğenseniz like butonuna basmayı unutmayın ve hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.